Hepinize selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Survival bölümümüzü, e, serimizin on birinci bölümünü çekiyoruz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümümüzde ne yapmıştık? E, farmlarımızdan e, birini bitirmiştik arkadaşlar. Ne farmı yapmıştık? E, sınırsız tavuk farmı yapmıştık. E, bayağı uzun zamandan beri de video çekemiyorum. Ee, bu arada burada A F K kalmanız gerekiyor ki, e, şey yapabilirsiniz, e, ne oldu o etten üretebilirsiniz diye. Ama ben A F K kalamadım arkadaşlar. Bunu da bir ara hallederiz. E, bu bölümümüzde ne yapacağız arkadaşlar? Birazcık eğlence bölümü olacak. Yani böyle biraz, e, şey yapmayı düşünüyorum. E, Biome keşfi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle etrafımızı bir E, tanıyalım diye e, düşünüyorum. Şöyle ilk önce şu şeker kamışlarımızı bir toplayalım. Bunlar da büyümüşler. Aynen. Şöyle şu düşenleri de alalım. Hayat nasıl gidiyor? Ee, uzun zamandan beri video gelmiyor. Sizlerle beraber olamıyoruz. Ee, bir sıkıntı var mı yok mu? Ee, veya arada kaçırdığımız bir şeyler varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Yine aynı şekilde e, kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı da unutmuyorsunuz arkadaşlar. Videonun daha çok kişiyi görmesi için sizin bunları yapmanız gerekiyor. Bunda beni kırmazsınız diye düşünüyorum. Yani yaparsınız. Onu biliyorum yani, bundan eminim. Arkadaşlar şimdi şöyle şuradan başlayalım. İnşallah bir sıkıntı olmadan bu bölümümüzde bitiririz. Şu kömürleri de alalım. Kömüre ihtiyacımız yok ama burada durmasınlar boşa. Alalım. Hem birazcık da malzeme toplamış oluruz. Bu tarafa hiç gitmedik misal. Bu tarafa gidelim. Bu bölümümüzde. Biraz keşif yapalım. Şöyle biraz daha tırmanalım yani. Şöyle nasıl geçeceğiz? Bu tarafta şey var misal. Bataklık var. Bataklık. Orayı geçebiliriz aslında. Şuradan şöyle devam edelim.
Çok uzun bir bölüm yapmayı düşünmüyorum. Bu arada şurayı da şöyle az önce görünmüştü. Şöyle şu anda sağ tarafta gördüğünüz, arkada biraz yaklaşmamız gerekiyor. Allah Allah. Düşüyorduk ha. Şurada bir tane cadı şeyi var. Şu anda görü-, görüyorsunuz arkadaşlar. Orayı cadı farmı yapacağız. Orayı cadı farmı yapacağız. Bayağı e, malzemeler düşürebileceğimiz bir yer orası da arkadaşlar. Ama onlar ileriki bölümlerde artık hangi bölümde olursa onu e, kısmetse ben ayarlayacağım. Sizlere de zaten e, bilgiler veriyorum. Hiç sıkıntı yok. Diğer serilerimize devam ediyor. En son My, e, My Summer Car serimiz vardı. E, E T S iki serimiz vardı. Bir de aynı şekilde bu şu anda oynadığımız Minecraft Survival serimiz var. Bunları da hiç hız kesmeden devam edeceğiz. Biraz yaz tatilinde mola vermek istedim. Çünkü insan yorgun oluyor. Ee, biraz mola verdik ama tam gaz devam edeceğimizi söyleyebilirim buradan. Karlı bölüme de geldik. İnşallah buralarda şey yaparız. Ev falan yaparız. Buralara kadar genişleyebiliriz. Hiç sıkıntı yok benim için. Bu bölümü, bu seriyi ben bir yüz elli bölüm falan götürmek istiyorum. yüz bölüm, yüz elli bölüm. Siz tabi isterseniz desteklerinizi gösterirseniz daha fazlası da olabilir. Veya biz sıkıldık dersiniz daha az da olabilir. Bu arada çok yüksek yerden atlamaya çalışacaktım. Ölmeye yer arıyorum yani. Şuradan atlayacaktım. Şu bal kabaklarını da toplayalım. Buralara kadar gelmişken birazcık keşif de yapmış olacağız ya. Görevleri de açmış oluruz bunun yanında. Çevre biraz yüklenmedi, o yüzden dolayı itemleri alamıyoruz. Heh, biraz geç geliyor. Bilgisayarımız da çok iyi değil. Onu da zamanla iyileştireceğimizi umuyorum. İleriki zamanlarda bu anılarımızı hatırlarız. Bilgisayarımız kötüydü falan diye birbirimize şey söyleyebilme ihtimalimiz yüksek arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok, idare edeceğiz. Şu anda bilgisayar alacak durumda değilim. Onu söyleyeyim.
Şöyle gördüğüm kömürleri falan da topluyorum. Belki lazım olur diye. Onları almaya gerek yok. Onları gördüm. Lütfen yorumlarda bu baskıyı yapmayın. Böyle rastgele devam ediyorum. Acaba neler çıkacak diye önümüze. Bir planlanmış bir şey yok. Bir program yok. Sadece keşif, eğlence amaçlı. Hurra! Bunları da öldürebilirsek. Bataklık halen devam ediyor ama garip bir şekilde. Bu arada arkadaşlar, e, neyi söyleyecektim ben size? Unuttum. Garip bir şekilde. He, e, sürümümüz hakkında bilgi verecektim. Ben tabi bir, bir aydır, bir buçuk aydır oynamadığım için oyuna yeni sürüm gelmiş. Şu anda sürüm, en son sürüm bir nokta altı no, yok bir nokta, bakıyorum hemen on altı nokta iki ama biz bir nokta on altı nokta bir sürümünde oynuyoruz. Çünkü Optifine bu sürümde var şu anlık. Ee, Optifine çıktı aynı anda diğer sürümde de oynamaya başlayacağız normalde. Ee, yenilik olarak da şöyle biliyorum. Galiba Nether ile ilgili yenilikler var, gelişmeler var. Tam okumadım ama böyle bir bilgim var. Şu atları bir kontrol edelim hele. Yeni ne oldu lan? Bu atlar aslında iyi de değilmiş ya. Şunlara bir bakalım. Neyse. Onlar iyi değilmiş. Dediğim gibi Optifine çıktığı anda diğer sürüme ben geçiş yapacağım zaten. Çok bir fark olacağını düşünmüyorum. Sadece düzeltmeler yapmış olabilirler. Bunun dışında çok bir güncelleme birkaç sürüm içerisinde olmamıştır. Yeni sürüme geçilmediği sürece. Şöyle oluyor yani misal bir nokta on beşte on beş nokta iki sürümü vardır misal. bir on altıyı çıkartmadıkları sürece yeni çıkarttıkları mesela bir nokta on beş nokta üç çıkartsalardı sadece düzeltme yapabilirlerdi. Ama bir nokta on beş sürümünün sonrasında bir nokta on altıyı çıkartmışlarsa yenilikler yapmışlardır demektir oluyor. Bunu da bilgi olarak vermiş olayım.
Belki soracaksınız bunu niye söyledim diye de bilmiyorum. Aklıma geldi, söylemek istedim. Bayağı bir yerlere geldik ama. Ben aslında şöyle mesa gibi bir yer falan aramak istiyorum da yakınlarda var mı diye. Onları da bulamadık. Veya jungle dediğimiz şey ormanlar oluyor ya, balta girmemiş ormanlar. Oraları arıyordum ama bu arada ileriki bölümlerde de şeye gidebilirsek, End'e gidebilirsek oradan şey çantası da alırız. Ne çantası? Bir çanta vardı, adını unuttum. Uzun zamandan beri oynamayınca insan. O çantayı aldığınız zaman bir tane keşif çantası yaparız. Bir tane e, mağaraya inmek için maden çantası yaparız. Böyle uzun keşiflere çıktığımız zaman yolda kendimizi idare edecek malzemeleri bulabiliriz yani. Hız kesmeden devam ediyoruz. Gece de oldu ama sıkıntı yok diye düşünüyorum. Devam edelim. İleride şey var. Tabii ölmeden inebilirsem. Oo. Sakin ol James. Ne yaptın öyle? Yüzüyor muyum şu anda? Aynen yüzüyorum. Yani nefesim bitmiş. Tekrardan çöle geldik ama evin orayı dolaştık mı ne yaptık ben anlamadım. Ya bu çöl çok büyük. Bizim orada biliyorsunuz çöl var. Ya orası çok büyük ya da bende bir sıkıntı var. Anlayamadım gitti. Burada bir şey olma ihtimali yok.
Denize denk geldik. Burayı geçebiliriz. Şurada şeyimiz var. Burayı da keşfetmiştik zaten, biliyorduk. Et çıkmadı. Tüh. Tüh. Neyse. Karşıya geçiş yapalım. Oo. Hey James. Burası da bir şey. Yarık. Hoppala zıppala. Devam et. Aslında yavaş yavaş videoyu bitirsek de olur diye düşünüyorum. Hatta şu, biraz daha gezelim şuraları. Çünkü merak, etraftaki yakın çevreyi tanımak çok önemli. Yapı yaparken, işte malzeme kullanırken, e misal Mesa'nın yanındasın. Şöyle düşün, Mesa'nın yanındasın. Orada betonlar filan varken sen gidiyorsun tahtadan ev yapıyorsun mesela. Veya taş kullanıyorsun. Bunun saçma olduğunu herkes bilir zaten. Onun için biraz etrafı araştırmak istiyorum. Etrafı araştırmak istiyoruz ama şuranın karşısına aslında geçebilirsek. Bakın şuralarda mercanlar filan da var. Tahta hiç yok mu ya üstümüzde? Ben hemen crafting table yapalım. Yani sandal yapalım. Görüyorsunuz değil mi? Mercanlar var orada. Işık saçıyorlar. Çok güzeller. Toplamak isterim aslında ama buranın yani şeyini bozmayalım. Havasını bozmayalım derim yani. Toplayıp boşa ne yapacağız? İleride deniz keşfi de yapalım. Bakın çok güzel bir denizimiz var burada. Bakalım. F üçe bastık.
Biome look for motion. Ocean dediğine göre deniz. Yani okyanus. Çok güzel bir okyanusumuz var. Niye bunu kullanmayalım? Bir keşif yaparız. Şu anda ama ben biyom keşfi yapıyorum. Okyanus keşfi yapmıyorum. Buralarda bayağı maşallah mercanlarımız var. Onları alırız ileride. Sıkıntı yok. Şöyle şuradan geçelim. Buralarda nelerimiz var? Optifine'ı bu yüzden dolayı seviyorum. Şöyle biraz yakınlaştırabiliyorsunuz. Özellikle de aa kurt. Elimizde kemik olsa aslında evcilleştirebilirdik. Neyse daha sonra evcilleştiririz. Optifine'ı bundan dolayı seviyorum. Özellikle kötü bilgisayarlarda şey yapabiliyor ya. Kötü bilgisayarlarda oyunun kasma seviyesini düşürüyor. O yüzden dolayı seviyorum. Şuradan devam edelim. Kayığımızı da alalım. Kayığımızı da alarak birazcık daha devam ediyoruz. Sayın yolcularımız, yolculuğumuz başlamıştır. Lütfen emniyet kemerlerini takalım. Şöyle devam ettik. Sağ taraftan, sağ taraftan. Ama bu deniz bayağı gidiyor ha. Onu söyleyeyim. Birazcık daha gitsem ne yapsam? Atla git. Oo. Low. Lan. Niye öyle oldu? Ananı derdini. Ne oluyor arkadaş? Baga girdi şey ya. Biniyorum tekrardan atlıyor beni. Şöyle bir gidelim bakalım. Sanki bir yere varacağız gibi ama. Aha gemi. Vallahi gemi. Vallahi gemi bulmuşum.
Korsan değilim ama korsan gibi davranabilirim. Şöyle şurada inelim. Yalnız bu gemi yıkılmamış. Ayaktayım. Şeyini oynuyor. Şöyle bir girelim. Yıkılmadım. Ayaktayım. Ee babacım. Hani bize hazine. Aa ku-, şey kaplumbağa. Gemi tırt çıktı. Hiçbir şey yok. Ya da daha önceden aldım, haberim yok. Geziyoruz halen. Bıkmadan, usanmadan gezmeye devam. Videomuz da yaklaşık yirmi dakika oldu. Aslında yavaş yavaş bitirsek de olur. Şöyle az bir şey daha gideyim. Daha sonra bitirmeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik artık. Ve bu kadar gezme yeterli. Diğer bölümde ne yapacağıma halen karar vermedim. Ee, halen karar vermedim ama muhtemelen farmlardan birini yapma ihtimalimiz var. Onu ileriki bölümde düşünürüm ben. Artık kendinize iyi bakın. Arkadaşlar videoyu halen beğenmediyseniz, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.